Herkese selamlar arkadaşlar. Yine yeni bir kazanç videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sağlam bulduğum iki tane sistemi elimden geldiği kadar sizlere anlatmak istiyorum. Bu arada arkadaşlar ülkemizde olan depremde biliyorsunuz binlerce vatandaşımız hayatını kaybetti. Hepsine arkadaşlar Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına da başsağlığı diliyorum arkadaşlar. İnşallah bu zor günleri hep birlikte atlatacağız arkadaşlar. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar ilk sistemimiz bu. H5 Leading Goat diye bir sistem arkadaşlar. Böyle karışık bir isim var. Şimdi bu sistemde arkadaşlar hiçbir yatırım yapmanıza gerek yok. Fakat yatırım yaparsanız biraz daha iyi kazanabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar buraya kaydolurken bir telefon numarası yazmanızı istiyor. En üst kısımdan ülke seçiyorsunuz. Tabi telefon numarası sadece arkadaşlar onaylanmıyor. Yani rastgele bir rakam sallayabilirsiniz. Bakın ben de salladım geçtim. Şimdi arkadaşlar burada nasıl ücretsiz dolar kazanabiliyorsunuz. Bakın şöyle aşağıya doğru inelim. Zaten üst kısımda menüleri görüyorsunuz işte takım, işte kendi linkiniz, invitation diyor arkadaşlar. Robot, my robot seçiyorsunuz falan. Şurada arkadaşlar bakın sol altta market yazıyor. Markete tıklayalım. Tıkladık markete. Bakın arkadaşlar burada level 0 var. Bu level 0'da arkadaşlar bakın hiçbir şekilde bakın deposit diyor 0 diyor. 90 günlük size bir deneme robotu veriyor. Yani level 0 arkadaşlar. Şimdi bunu aktif hale getirmek için ne yapıyoruz? Bakın sağında arkadaşlar aktif edin butonu. Kırmızı buton var. Bakın şurada gördüğünüz gibi. Bunun üstüne şöyle bir defa tıklıyorum arkadaşlar. Karşımıza burası açılıyor. Bakın ne diyor? 0 dolar. Geçmişte bu gibi sistemler vardı. Yine biz tanıttık. Çok sağlam bir şekilde ödemelerini yapan sistemler oldu biliyorsunuz arkadaşlar. Bu sistemde yani şu anda ödeme kanıtları arka arkaya geliyor. Ben araştırdım, gördüm, ödemesini yapan bir sistem. Tabii bu video hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi değildir. Buraya yatırım yapıp yapmamak tamamen sizin kendinize kalmış arkadaşlar. Yani isterseniz bu 0 numaralı robotu çalıştırırsınız. Buradan bir kazanç elde etmeye bakarsınız. Ya da bu 0 numaralı robotla beraber bir robot da kendiniz satın alırsınız. Yani bu sıfırdan biraz gelir gelir. Üstüne biraz siz katıp hani bir riske girerim ben kazanmak istiyorum derseniz orası tamamen size kalmış. Ne yapıyoruz arkadaşlar? 0 USDT Activation diyoruz. Tıklıyoruz üstüne. Bakın şu anda bir tane robot çalışmaya başladı. Tether işaretini tıklayıp bakın burada wallet numaranızı girip buradan işte para çekim falan yapabiliyorsunuz. Şimdi tekrar geriye gidelim arkadaşlar. Evet burası geldi. Tekrar bir daha geriye gidelim. Bura bu şekilde. Bakın alttaki level 7, level 6, işte level 5 robotları bunlar paralı.
Bakalım arkadaşlar, şöyle isterseniz. Mesela level 1 en küçük robot arkadaşlar, deposit ne diyor? 50 dolar yatırmanız gerek diyor. Şu anda benim incelediğim bir sistem arkadaşlar. Yanılmıyorsam 2 günde bir sizin bakiyenize bu robotlar para üretiyorlar arkadaşlar. O şekilde düşünün. Tabii ben de bu sistemi yeni buldum. Yani birkaç gün bir baktım, inceledim. Para çeken arkadaşlar var. Ben de deneyip göreceğim arkadaşlar. Buradan çekim yaparsam bunu sizlerle paylaşacağım. Sol alt kısımda Home var. Home'a tıklıyorum. Gördüğünüz gibi burada zaten biliyorsunuz arkadaşlar. İşte APP var arkadaşlar. Bakın şu ortadaki menüde. İsterseniz şeyi buradan indirebiliyorsunuz, uygulamasını. İşte Withdraw, para yatırma, recharge diyor arkadaşlar. Yani buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Kendi Tether hesabınızdan buraya bakın paketler var. Paketleri seçip hangisiyle göndermek istiyorsanız bakın ERC20 ya da TRC20'den seçip buradan gönderebiliyorsunuz. Çok fazla bir detay yok arkadaşlar zaten. Bilindik sistemler ama bizim için ne önemli? Ödemesini yapıyor olması önemli arkadaşlar. Şimdi diğer sisteme gelelim. Ben bu sistemler dediğim gibi yeni buldum. Diğer sistemde arkadaşlar şuradan, evet, Chrome'dan girelim. Şöyle, evet, MINTEREST arkadaşlar. MINTEREST arkadaşlar buradan şey yaparsanız yani hesabınızı oluşturursunuz. Ben yine davet kodunu bırakırım arkadaşlar. Davet kodundan ne yaparsınız? Önce şu hesap, bakın sağ altta işte menüler var. Pardon, en altta arkadaşlar. Bakın keşfet, koleksiyon. İşte cüzdan, hesap. Şimdi en alta iniyoruz. İşte takımım falan diyor. Şu ayarlar kısmı var arkadaşlar. Bakın ayarlara girelim. Direkt ben bunun püf noktasını size söyleyeyim arkadaşlar. Siz biraz da yavaş bir sistem nedense. Şimdi bu ayarlara geldiğimizde burada ne yapmamız gerekiyor? Şimdi arkadaşlar bu sistem KYC doğrulaması yaptığınız zaman size 50 dolar veriyor. 50 doları da arkadaşlar siz burada işte sipariş verip o siparişten gelen geliri çekilebilir para şeklinde kazanabiliyorsunuz. KYC'yi yani gönderdim, neden onaylanmadı bilmiyorum. Siz de onaylanırsa ardından şu kısma kullanıcı bilgilerini girersiniz. Ardından size 50 dolar geliyor. Tam ortada al var. Al JTS yazıyor arkadaşlar şu kısım. Şuraya bir tıklayalım bakalım. Sistem biraz yavaş, menü yavaş arkadaşlar. Bunun bir uygulaması var mı? Uygulamasını ben indirdim, galiba inmedi. Şimdi buraya girdikten sonra burada 1 ila 15 dolar arası rezervasyon oluştur diyor. Gelirsiniz arkadaşlar. Çünkü bakiye sıfır olunca buradan rezervasyonu kabul etmiyor. Fakat siz eğer 50 doları yani KYC yapıp kullanıcı bilgilerini girdikten sonra yaparsanız para hesabına geçtiği zaman gelirsiniz. Buradan arkadaşlar rezervasyon oluştur tıklarsınız. Benim bakiyem yani şu anda dediğim gibi KYC onaylanmadığı için o 50 doları alamadık. Alamayınca da oluşturamadık bu rezervasyonu. Bakarsınız arkadaşlar. Bir de bakın burada 15 ila 50 yazıyor ya. Belki burada rezervasyon oluştur açar. Bakiyeniz 50 dolara hani geldiği zaman ya da bir altındaki de olabilir. 50 ila 100 diyor. Belki bunların hani kademe arttıkça size günlük kazandırdığı miktarlarda Fazla olabilir arkadaşlar. Kendine de iyi bakın. Hoşça kalın.